Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Müjdat Bey'e hazırladık bu videomuzu. YouTube kanalımdan yayınlıyoruz gördüğünüz gibi. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz. Desteklerinizi bekliyoruz. 10 basamaklı MOSFET'li, basamak başı 50 amper akım verebilen akıllı merdiven aydınlatmasıyla karşınızdayız. Burada akıllı merdiven aydınlatmasının hız ayarı var. Bu beyni, bu basamak sürücü MOSFET'leri. Burada klemenslerimiz var. Birden 16'ya kadar yazıyor burada. 10 basamağını kullanacak müşterimiz. Müjdat Bey'e hayırlı olsun. Burada turuncuyla bağladığımız kablo akım ucu artı beslemesi. Burası siyah olan yerde eksi. MOSFET'ler eksiyle çalıştığı için eksiği direkt bağladık. Klemensler fazla akım çekmez. Bu daha fazla akım çekiyor. Ondan dolayı direkt lehimledik bunu. En büyük akım bu siyah kablodan geçecek. Sensörlerimiz alt ve üst sensör. Birini alt basamağa koyacağız. Diğerini üst basamağa koyacağız. Sensörlerin burada zaman ayarı var. Burada hız ayarı var. Hız ayarını hassaslık ayarı daha doğrusu. Hassaslık ayarını ortaya getiriyoruz veya daha azaltıyoruz. Zamanı minimuma getiriyoruz. Bu zaman ayarıyla fazla oynamayın ama hassaslık oynayabilirsiniz. Hassaslık ayarı 120 dereceden 7 metreye kadar algılayabiliyor. Bunu düşürebilirsiniz bu şekilde. Sensörlerimizin artıları kart üzerinde bulunan 5 volt gerilim verebilen klemense bağlı. Bunlar sinyal ucu. Bunlar da S1 veya S2, S1 sensör 1, S2 sensör 2 anlamında. Sensör 2 anlamında, evet, burada yazıyor. Sensör 1, sensör 2 diye. Bu sensörlerin beslemelerin yanında olan sinyal uçlarını bağlayacağız. Sensörlerin eksileri de direkt buradaki siyah kabloya gidiyor. Burada bir tane ledimiz var. LED de sistemin çalışıp çalışmadığını birinci basamaktan sadece birinci basamak göstergesi. Bu birinci basamak göstergesi birinci basamak LED'ine, şerit LED'ine paralel olarak yanar veya söner. Bu beynimiz. Evet, şu an sistemimizin kurulumu bu şekilde. Artı eksiği veriyorsunuz. Kabloları uzatıyorsunuz. Basamakları eksi şerit LED'den eksilerine bağlıyoruz. Evet, şu an burada bir tane prototipimiz var. Hazırlamış vaziyetteyiz. Burada 16 tane şerit LED'imiz var. 10 tanesini bağladık buraya. MOSFET'li takımlar çıkışlarımız bura. Evet, burada 10 tane MOSFET'imiz var. Burada hız zaman ayarımız var. Bu hız zaman ayarı 0,3 saniyeden 0,7 saniyeye kadar yanma hızını ayarlayabiliyoruz. Sönme hızını ise 0,6 saniyeden 1,7 saniyeye kadar ayarlayabiliyoruz. Bekleme süresini ise minimum 5 saniyeden basamak sayısı artı 5 saniye, yani 10 basamak için 15 saniye maksimum ayarlayabiliyoruz. Ortalaması maksimum ve minimum ortasına tekabül ediyor. Bu yanma hızı standardı 0,5 saniye hızla yanar.
10 basamak için 10 saniye bekler. 1 saniye hızla söner. Evet, şu an yanmasını kontrol ediyoruz. Sensörümüzün birine hareket verdik. Üstten aşağı doğru yanıyor. 10 basamak 0,5 saniye hızla yandı. Yaklaşık bir 10 saniye bekleyecek. 10 saniyeden sonra nereden yanmışsa oradan yumuşak, karararak soft bir vaziyette sönmeye başladı. Evet, 1 saniye arayla sönüyor. Bu sönerken biz buradan trimpot ayar çekebiliyoruz. Trimpot'un hızlandırıyorum. Gördüğünüz gibi hızlı bir vaziyette söndü. Şimdi diğer taraftan hızlı çalışmayacak. Gördüğünüz gibi 0,3 saniye hızla yandı. Şu an minimumda olduğu için 5 saniye bekleyecek. 5 saniyeden sonra yaklaşık 1,7 saniye hızdan hızlı bir şekilde sönecek. Gördüğünüz gibi söndü. Şimdi iki sensör aynı anda iki vatandaş inerse ne olacak? Evet, bir de onu yapıyoruz. Yapamadık tabi. Şimdi iki basamağa hareket vermeye çalışacağım birazdan. Evet, buradaki birinci basamak ledimiz de bu şekilde çalışıyor. Evet, az bir şey yavaşlatalım. Evet, sensörlerimize yine bir hareket veriyoruz. Gördüğünüz gibi iki taraftan da hareket algıladı. İki taraftan hareket algılarsa neye ayarlamışsak zaman ayar, hız ayarını o hızından yanar. Ortada birleşir. Hem alttan hem üstten yanar. Ortada birleşir. Hem alttan hem üstten yandıktan sonra ayarlanan süre zarfında bekler. Ondan sonra ortadan aşağı doğru ve ortadan yukarı doğru söner. Evet, ortadan aşağı doğru ve ortadan yukarı doğru söner. Eğer basamağa merdiven sistemine elektrik giderse veya ilk kez elektrik verirsek bu şekilde bir selamlama faslı var. Bu birinci basamaktan son basamağa kadar, son basamaktan ilk basamağa kadar böyle bir selamlama faslı yapar. Evet, sensörlerimize bir daha hareket verdik. İki yerden aynı noktadan verdik. Gördüğünüz gibi ortada birleşti. Ortada birleştikten sonra ayarlanan zaman süresince bekler. Bu zaman sonrasında ortadan alt basamağa doğru ve ortadan üst basamağa doğru ikiye bölünerek söner ve yumuşak bir vaziyette, soğuk bir vaziyette söner. Müjdat Bey hayırlı uğurlu olsun. Evet, kullanıcımıza güle güle kullanmasını, huzurlu günlerde kullanmasını dileriz. Akıllı merdiven aydınlatma sistemimiz MOSFET'liler 50 ampere kadar basamak başı akım taşır. Röleliler, röle takımlarımız var. Röle takımlarımızda 10 amper 220 volta kadar akım taşır. Entegreli sistemimiz var. Entegreliler de 5-6 watt 500 miliamper basamak başı 6 watt akım taşır. Entegreli sistemlerimizde 80 santim 3 çipli, yaklaşık 90 santimde tek çipli ledler öneriyoruz. Daha yüksek ledleri önermiyoruz. Ekonomik takımlarda mümkün olduğu kadar kısa tutuyorsunuz. Ama bu MOSFET takım ve röleli takımlarda istediğiniz kadar Şerit LED veya spot lamba kullanabilirsiniz. Rölelerde genelde 220 volt kullanılıyor. Evet, yeni bir hareket verdik. Sistemimiz sıkıntısız ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Sensör hareketlerini analog olarak beyin kontrol ediyor. Her şeye yarı çalışmıyor ve gerçek stabil bir şekilde, evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Alttan ve üstten yandı. Ayarlanan süre zarfında bekleyecek yanması. Ondan sonra sönecek. Evet, hızlandırılmak istiyordum. Yanması bitti. Evet, bir de yavaşlatalım arkadaşlar. Evet. Şimdi maksimum aldım. 1.6 saniye hızla sönecek. 1.7 saniyede çıkabiliyor maksimumda. Bu basamak sayısı etkiliyor yanma ve sönme sürelerini. Gördüğünüz gibi yumuşak bir şekilde 1.6 saniye hızla söndü. Evet, bu da en yavaşı yanması. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yanıyor. Evet, yaklaşık 10-12 saniye kadar bekleyecek. 12 saniyeden sonra yavaş bir şekilde sönecek. Buradaki trim potumuzdan yanma hızını ve sönme hızını ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda bu sistemlerde LDR, ışık sensörü kullanabilme imkanımız var. Müşterimiz sadece zaman ayarlısını istedi. Aynı zamanda zaman ayarlı olan da sistemimizde mevcut. Türkiye'nin her yerinde aynı gün kargo yapılır. Kanalımıza abone olup beğenip destek verdiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.